Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery iki oynayacağız. Aa, şerif oldum. Evet, acaba nereye gittim? Ha, şöyle yapar, yapabilir miyim ki acaba? Oy. Yapamadım galiba. Oy. Of, öldüm. En nefret ettiğim şeylerden biri. Birisi silah almış galiba. Vurdu. Neyse biraz sesi kısacağım. Arkadaşlar eğer fazladan Robux'um olursa arkadaşlar eğer fazla Robux alabilirsem şu seti alacağım. Pearl setini alacağım arkadaşlar. Boy. İnci paketini alacağım. üç bin dokuz yüz doksan dokuz ihtiyacım var. Ama dört bin beş yüz paket almak ister misin diyor. Oha, çok pahalı. Neyse ben almam bunu. Ama Robux biriktirip alabilirim. Tabii ki de bu dönem bitmezse. Adını okuyamıyorum. Fıyoga. Evet. Gene bir dar harita. Öf, dar haritalardan nefret ederim arkadaşlar. Direkt katil sizi buluyor böyle haritalarda. O yüzden nefret ediyorum. Ama şuranın arkasına oturacağım ve katil beni bulamaz. Aynen hiç gözükmüyorum. <laughs> Ha, o kafam çıktı. Geliyor. Geliyor. Neyse. Oyunumun kasması şaka mı? Bu şaka mı?
Spor mu yapıyor? Merhaba sporcu. Brawl Pass. Arkadaşlar aklıma gelen tek şey Brawl Pass Plus aldım. Ve hayalimle söylüyorum. Brawl Pass Plus alarak arkadaşlar böyle istediğin savaşçıyı aç da bence şu katil biliyorum ha. Bak kaçtım. <laughs> Katilsin değil mi? Değil. O zaman kim katil? Bak bence şu katil. Bak. Ha. Bak Bacon katil olabilir. Beni takip etti. Kasiko. Bence Bacon katil bak. Bacon biliyordum. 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 Geleceği tahmin edebiliyorum. O. Ben de zıplayarak kalmışım. Dur şu amcaya selam vereceğim. Merhaba amca. Niye bir şey demiyorsun? Neyse. Bu amcayla küstüm ben zaten. Konuşmuyor. Önceden küsmüştüm bana ödül vermediği için. Bakın burada iki tane ödülüm kaldı. Bunları vermediği için ona küstüm ben. Hı. Oy. Ah dur. Şuraya oturacağım. Arkadaşlar havada rüzgarlı. Aa neyse dur yaz ya. Şurada saklanayım. <laughs> Evet. Aa, şurada şerif olmuş. Olmuş mu? <gasps> Arkadaşlar diyemedim. Okane kaseko what what diyemedim. Neyse ben burada saklandım. Aa, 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 salıncağım sallanmasın. Bu benim en sevdiğim salıncak. Neyse sallanmasın ya. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Why, why? Vallahi kafam yok. Veya var bakın. Ama amca neden bıyığını birden <laughs> çıkartıyor? Hiç bilmiyor. Boşuna Robux'um gitmiş olabilir. Çünkü içine, içine bir tane dayı koymuşlar. Hep bıyığını çıkarıyor. Bakar mısın? Niye böyle yaptın ki? Ama yine de belli olmuyor bakın. Yine kafam yok. <laughs> Bak bir şey diyeceğim. Türkler geliyor soruyor senin neden kafan yok? Ben de headless diyorum. Sonra ise bakıyorlar diyor ki diyorlar ki yetmiş beş Robux almışsın <laughs> diyorlar. Yani bu fake. Ama saçım siyah olduğu için gözükmüyor bakın.
Ve ben niye erkekler tuvaletinde doğdum? Şimdi rezil olacağım. Hatta bir de murder olduk. Evet. Hatta bir de re- rezil olacağım erkeklerin içinde doğdum diye. Erkeklerin tuvaletinde. Neyse bakayım birisi görüyor mu? Şuradakini kurbanım yapacağım da. Tamam, öldürdüm. Bak. Acaba birisi var mı? Mı? Bazıları donuyor ama bakın. Irmak mı? Durun. Arkadaşlar bakın şunu kurbanım yapacağım da yapamadım, evet gitti. Neyse öl. Şuradan birisi çıksın da. Print. Lan nasıl öldüremedim ama donuyor. Ay şimdi son olarak bacon kaldı değil mi? Evet, bacon kaldı. Şimdi şu bacon'ı da bulalım. Aa, şu şerifmiş arkadaşlar. Neyse bacon nerede bir arayalım mı? Baconcık. Acaba neredesin? Neyse dur o. Aa bakın nasıl öldürmüşüm. Bacak açmış. Jimnastikçi çıktı şerifine. Niye ben donuyorum? Evet bir kişiyi bulduk. Şimdi ise şunda. Nerede lan o? Merhaba. Öldürdüm. Bence de güzeldi. Bence. Ama ben katilde pek yetenekli değilim. O yüzden gelişmem lazım. M iki Aim Trainer'da gelişebilirim. Daha iyisini yapabilirim orada. Arkadaşlar bu arada size bu duruşun nasıl alınacağını göstereceğim. Hatta ücretsiz olarak. Size de göstereceğim bu duruşun nasıl alındığını. Neyse dur ben bir gizli yere gideyim. Öf, birileri bana katılmasın be. Sonra chatten yazıyorlar bak. Sonra ise video bölünüyor. Sonra ise video mahvoluyor. Sonra Aa, dur söylemiyorum, uzatmayayım ya. Hep uzatırım zaten. Ya şunun profili. O çok tatlı lan. Arkadaşlar şu çok tatlı. Neyse bakayım neler varmış. Ice Wing.
Ice Wing isterim ben. Evet, çok istediğim şey Ice Wing. Aa, güzel var. Ama güzel değil. Sen kendin kendine bak bir. Hiç de güzel değilsin. Kendine bak. Neyse. Size demiyorum. Şu kıza diyorum. Zaten Asmin ya hani benim kuzenim. Siz tanımıyorsunuzdur ama belki tanımıyorsunuz ama Aras da benim kuzenim işte. Aha. Acaba ne? Okane kaseko orera vasta okane. Aa, galiba Şerif'i öldürmüş. Camper bu, camper. Kampçı lan. Camper. Kampçı. Neyse arkadaşlar durun. Ben şimdi arkadan gelip silah alıp onu vururum ya. Ben o kadar da proyum ha. Ne? Ne? Atamaz ki, atamaz ki. Bu bana bıçak atamaz ki. Bakın birisi gitmesin çünkü yönü değişiyor. Bu kızın yönü değişiyor. Kız biraz camperlık ettiği için... Aa, geliyor mu ki lan? Geliyor mu? Hey. Oğlum ama ben donuyorum. Hitbox bu. Beni şimdi direkt öldürecek ya. Hadi sık ama öl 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 öl. Arkadaşlar bir de çok rüzgar çıktı. Ama ben donuyorum. Şerif öldürdü galiba. Ya of, ben hep donuyorum ama kasıyor. Ha bak şurada öldürmüş. Bak burada. Yine camperlık ediyor çocuk. Aha aldım. Gel lan. Lan ben nasıl vuramadım? Bak şimdi vuracağım. Aa, Asmin çıktı karşımıza. Bak birazdan bıçak atacak değil mi? Atma. Vurdum. Aha. Bakın vurdum. Güzeldi. Hatta dur üstünde oynay oynayacağım. Aha. Bu da son tur olsun mu arkadaşlar? Bence son tur. Tamam. Donmalara dayanamıyorum. Birazdan tablete vurasım geliyor. Hatta döveceğim. Hatta hatta şaka şaka. Şeyden atacaktım da. <laughs> At at şey pencereden atacak atacaktım da atmayacağım çünkü Brawl Stars'ım var ya hani. Supercell I D yapamıyorum o yüzden. Aa, Asmin.
Öf, senin isteğini kabul edemem şimdi. Hepsi burada indirimleri yapıyor ama bana vermeden direkt indirimleri kapatıyor. Mesela iki bin Robux biraz ucuzlaşmış, ucuzlaşmıştı, düşürülmüştü. Onu ben alamadan direkt götürdü. Yani böyle bir fırsat var onda. Neyse biz de videoyu bitirelim mi? Bakın şuradan da emote'a tıklayacağım. Ay, katil değilsindir. Değilsin, tamam, güzel. Ay, katil var. Neyse biz katile yakalanmadan direkt şurada yapalım mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.